Ateşli hastalıklar için okunacak bir dua. İbni Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün ağrılardan ve ateşli hastalıklardan dolayı şöyle demelerini kendilerine öğretirdi: Büyük olan Allah'ın adıyla şifa istiyoruz. Atan bütün damarların kötülüğünden ve ateşin hararetinin şerrinden o büyük Allah'a sığınırım.
Bismillahil kebir. E'uzu billahil azim. Min şerri kulli irkin na'af ve min şerri harrin nar. Bismillahil kebir. E'uzu billahil azim. Min şerri kulli irkin na'af ve min şerri harrin nar.